Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Gökkuşağı Savaşçısı.
Ne? Sabrım tükenmek üzere. Sabrım tükenmek üzere dedim.
Ne kadar?
Az. Çok az.
Oh hayır patron, o kadar ince değilsin. Kızma ama toplu olduğun bile söylenebilir.
Sivri dilli şapşal. Ben sabrımdan söz ediyorum, vücudumdan değil.
Evet İskeletor.
Sonsuz gücün kaynağı Gölgeler Şatosu. Benim olması gereken gücü 6 kez ele geçirmeye çalıştım.
7.
6 pire dolu kuş beyinli. Birincisi sayılmaz. O bir alıştırmaydı. Zavallılara eziyet ediyordum.
Sanırım He-Man şakadan hoşlanmıyor.
He-Man, birçok kez o kaslı gerizekalı tarafından engellendim. He-Man'i yenmek istiyorum.
He-Man'i yenmek için sana bir ordu gerek.
Ordu mu? Evet. Bana ordu gerek. Ama elimde sadece gemilerimi kullanan bir robot filosu var. Ve birkaç sersem yardımcı. Sizden söz ediyorum kafasız ikili. Akıllı İskeletor'dan daha fazla dikkatinizi çeken şey ne?
Dövüş. Kralın muhafızları sarayda dövüşe hazırlanıyor.
Dövüş mü? Saray muhafızlarının oyununu izlemek için mi beni önemsemiyorsunuz? Sanırım ben... Saray askerleri elbette.
Saray muhafızları. Sarayı ele geçireceğim ve muhafızlar kölem olacak. Ve onların silahlarıyla savaştaki ustalıkları emrimde olunca He-Man bile beni durduramayacak. <laughs>
Aa, bu şok ışını biraz acıttı.
Seni vurdum. Bu da 10 puan daha kazandım demektir.
<laughs> Tila insanı hep şaşırtır.
Tila çok iyi. Gurur duyuyor olmalısın.
Tila filonun en iyi pilotu.
Evet, Tila çok becerikli.
Hayır. Sanırım Tila'nın başı dertte.
Evet, Tila usta bir pilot ama daha öğreneceği çok şey var.
Anılarını mı canlandırdı sevgilim?
Beni iyi tanıyorsun kralım.
İşte Tila geldi. Ah, harikaydın Tila.
Espri yapmaya çalışıyorsan boşuna uğraşmayalım. Çünkü kaybettim.
Öyle demek istemedi. Bence çok iyiydin kızım. Kaybettim diyerek bu çalışmaya gölge düşürme.
Madem o kadar iyiydim, o halde neden yenildim?
Bence rahat olduğun için dikkat etmeyi unuttun.
Ama o üzerimdeydi. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ona nişan alamazdım, değil mi?
Affedersiniz. Dünyada zorlu dönüş dediğimiz bir manevra vardı. İstersen gösterebilirim.
Tabii ama başka bir gün. Bak baba, eğer gemi üstümdeyse yetişebilmem mümkün değil. Hava kızaklarında yeterli silah bile yok.
Anlaşıldı gökkuşağı gemisi. Görüş mesafesi açık. Tamam.
Anlaşıldı NASA. Gökkuşağı gemisi harekete hazır. 5, 4, 3, 2, 1. Ateşlendi.
Ah, demek buradasın. Seni burada bulacağımı tahmin ettim. General gemini yenilemekle hoş bir iş yaptı, öyle değil mi?
Evet, çok memnun oldum. Bu geminin benim için anlamı büyük.
Bu benim için de geçerli. Çünkü seni bana bu gemi getirdi. Ah, Eternia adına. Bu da ne?
Nasılsınız? İyi misiniz? Ne oldu?
Meteor yağmuru motorlara çarptı. Yakıt boruları patladı ve durduramadım. Ah, sen kimsin? Ve ben şu anda neredeyim?
Dünyayı bilmiyorum. Ben Rendor, Eternia'nın kralıyım.
Eternia mı?
Dinlenmen gerekiyor. Benimle saraya kadar gel. İyileşene kadar misafirim ol.
Ama
Rahat edersin. Hoşuna gideceğinden eminim. Birkaç günde iyileşir ve dünyana dönebilirsin.
birkaç gün demiştin. Ama sana ve bu gezegene aşık oldum. Ve buradan hiç ayrılamadım. Uzay pilotu olduğum zamanla karşılaştırınca bu aralar krallık yaşamı daha sakin.
Evet. Son zamanlarda İskeletor fazla sorun çıkarmadı ve ben rahatlama şansını yakaladığım için mutluyum. Hazır laf açılmışken dövüşten sonra sahilde piknik yapacağız. Katılmak ister misin tatlım?
Şimdi olmaz. Siz gidin ve eğlenin. Gökkuşağı gemisiyle biraz daha zaman geçirmek istiyorum kralım.
Tabii tatlım, seni anlıyorum. Dönünce görüşürüz.
Aa, işte buradalar. Eternia'nın sözde yöneticileri. Onları ele geçireceğim ve...
Ben saraya saldıracağını düşünmüştüm.
Tam tahmin ettiğim gibi boş kafa.
Pekala, o zaman planın ne?
Ah, metal kafalı sersem. Bindikleri aracı zapt edersem kralı, saray muhafızlarının kaptanını ve silah uzmanı babasını ele geçiririm.
Onları neden yakalayalım ki? Saraya saldıracağını sanıyordum.
Ah, neden etrafımda hep aptallar var? Robotlar bile sizden daha akıllı.
Sana söylüyor.
Sana söylüyor.
İkinize de söyledim zavallı fındık beyinli gerizekalılar. Beni dinleyin. Başkanlarını yakalarsam krallık askerlerini yönetecek kimse kalmaz. Sarayı kolayca ele geçirebilirim. Git toplayıcıyı ısıt. Nihayet saray sonsuza dek benim olacak. <laughs>
Dövüşmek insanı acıktırıyor.
İzlemek de öyle. İkincisi için hazırım.
<laughs> Korkarım benimkini de alacak.
İskeletor, hadi çabuk hepiniz gemiye.
Kaçıyorlar. Kaba bir davranış. Dondurucu ışınla onları durdur.
Tamam patron.
Bu şeytanlık.
Bu dondurma ışınına benziyor.
Ben kıpırdayamıyorum.
Artık ışını kapatabilirsin Demir Çene. Bir saat böyle kalacaklar.
Tamam patron.
Hayvan adam, git zincirleri getir. Misafirlerimizin kaçmalarını istemeyiz, öyle değil mi?
Tamam İskeletor. Onları sıkı zincirlerim. Bu işte çok iyiyimdir ben.
Umarım öyledir. Hiç değilse bir konuda iyi ol bir adam. <laughs> Sizi dondurdum. Eternia'nın bütün liderleri bir hamlede ele geçti. Sizin yönetiminizde olmayınca Krallık Sarayı kolayca İskeletor'un avucuna düşecektir. <laughs>
Can dostum, senin için en iyi yer bir müze olacak. Başka bir yerden ve zamandan geldin. Şimdi tekrar Eternia Kraliçesi yaşamıma dönmeliyim.
Majesteleri.
Ne var yüzbaşı?
Majesteleri, biraz önce İskeletor'dan bir haber geldi. Kralı, Prens Adam'ı ve diğerlerini ele geçirmiş efendim.
Ah, hayır. Hain adam yine ne istiyor?
İskeletor kayıtsız şartsız teslim ve krallık sarayını istiyor.
Asla. O şeytan bu kadar çabuk teslim olacağımızı zannediyorsa bir daha düşünmesi gerekecek.
Keşif kolu robotlardan oluşan büyük bir filosu olduğunu bildirdi efendim.
Onları yenebilir miyiz?
Bilmiyorum. Adamlarımız çarpışmak istiyor ama Kaptan Tila ve general olmadığı için...
Devam et. Tüm detayları bilmem gerekiyor.
Saray büyük zarar görür efendim. Savunma için hazırlanalım mı?
Hayır. İskeletor geldiğinde savaşmaya hazır olacak. Ve ben evimin savaş alanı olması fikrinden kesinlikle hoşlanmadım. Şimdi her gemimize bir adam yerleştireceksin. İskeletor bir saldırı beklemiyor. Şimdi ona bir sürpriz yapalım. Fırla. Eski dostum, seninle göreve çıkıyoruz. Eşim, oğlum ve sevgili dostlarım İskeletor'un elinde ve biz onları geri alacağız.
Ne zaman gidiyoruz yüzbaşı?
Dur, kraliçe öncü gemiyi beklememizi söyledi.
Öncü gemi mi? Hangisi öncü gemi?
Bilmiyorum.
Bu da ne? İskeletor mu?
Hayır sanmıyorum. İskeletor daha gelemez. Bu mümkün değil.
O zaman ne? Eternia adına. Şuna bak.
Hiç böyle bir gemi görmedim. Ama bence bu o gemi. Hadi arkadaşlar.
Herkesin keyfi yerinde mi bakayım?
Hayır, pek sayılmaz kemik yığını.
Güzel. Sizi burada tuttuğum için bağışlayın. Ama Yılan Dağı'nın içinde düşman gözlerinden uzakta kalması gereken sırlar var.
He-Man olamaz mısın?
Ellerimi kurtaramıyorum. Bu sefer fena yakalandık dostum.
Sakin olmaya çalışın. Yakında sizi 5 yıldızlı bir yere götüreceğim. İskeletor'un Krallık Sarayı'nın zindanlarına. <laughs>
Seni kötü yaratık seni. Ellerimi bir kurtarırsam...
Sakin ol Tila. Bunu başaramazsın. Saray çok iyi korunuyor.
Ha, ama Eternia'nın kralı ve muhafızların kaptanı Tila benim elimde. Askerlerin başında liderleri olmadığı zaman onları daha çabuk yeneceğim kesin. Saldırıya hazırlanın. Hayvan adam, sen toplayıcıyı kullan. Askerleri yendikten sonra hepsini temizleyeceksin.
Tamam İskeletor.
Demir çene, uzay aracından robot gemileri kontrol edeceksin.
Tamam patron.
Ve lanet saraya yapılacak saldırıyı kendim yöneteceğim. Eternia'nın yeni kralının önünde eğilmenize zincirlerinizin izin vermemesi kötü oldu.
Şu zincirlerin gırtlağını sıkmama izin vermemesi çok kötü oldu. Seni kukuletalı sersem.
İğrenç laflar kaptan. Bunları unutmayacağım. Bakalım İskeletor'un zindanlarında da bu kadar cesur konuşabilecek misin?
Ama önce kazanman gerek.
Birazdan göreceksiniz. Kaptan, şu anda ordunuz sarayda korkudan titriyor. <laughs> Ne? Kralın askerleri, yakalayın çabuk! Ne? Bu ne tür bir gemi böyle?
Vay canına, işte uçmak diye buna derim ben.
Hey, bu Krallık Müzesi'ndeki eski uzay gemisi değil mi?
Evet öyle Orko.
Hiç uğraşmaydım, bu zincirleri kıramazsın. He-Man'i bulmaya çalış en iyisi.
Pekala. Gölgelerin gücü adına.
Hiç kimse ama hiç kimse böyle uçamaz. Bu mümkün değil.
Böyle birini tanıyorum.
Bakın işte He-Man.
Şimdi bir taşla iki kuş vuralım.
Harikasın He-Man.
Vuruldum. Düşüyorum.
Burada kalıp bütün gün taş atamam. Yukarı çıkmalıyım. Nasıl yapacağımı biliyorum.
Aa, hayır.
Hayır, filomu yok ettiler. Uzay gemisini yakala.
Tamam patron.
Hayır patron.
He-Man. Sıkıştım.
İyi, ben hayvan adamla ilgilenirken herhangi bir sorun çıkaramazsın.
Düşüremedik yüzbaşım.
Buna gerek kalmadı.
İşte pilot dediğin böyle olur.
Evet biliyorum.
Aa, robotlardan oluşan filomu mahvettiler. Gemiyi yok et.
Üzgünüm İskeletor ama benim başım yeterince dertte.
Genelde İskeletor'un yöntemini onaylamam ama işe yaradığı kesin.
Aa, uzay gemisini kendim yakalayacağım.
Aa, işte bu olamaz. Bu sabahki dövüşü ben de aynen böyle kaybettim.
Ne? Olamaz.
Yenildin İskeletor.
Daha çok görüşeceğiz He-Man.
Siz şimdiye kadar gördüğüm en iyi pilotsunuz.
Dostlarım, sizleri dünya denilen gezegenin en iyi pilotuyla tanıştırmaktan gurur duyuyorum. Merlin, benim kraliçem.
Majesteleri.
Majesteleri.
Anne, majesteleri.
Bana da böyle uçmayı öğretir misiniz lütfen?
Evet Tila. Yarın öğreteceğim. Çok iyi Tila. Tila çabuk öğreniyor.
Ah, anne, bak ne diyeceğim.
Evet, ne söyleyeceksin?
Bak, aklıma takıldı. İskeletor hepimizi zincirlediğinde diğerlerinin yerine neden beni serbest bıraktın?
Çünkü sen oğlumsun Adam. Herkesi kurtaracak zamanım yoktu. Ve senin ne yapacağını bildiğinden kesinlikle emindim.
Ama anne...
Adam, bir anne oğlunu çok iyi tanır. Ve ne yapabileceğini bilir. Seninle her zaman gurur duydum Adam.
Majesteleri, bizi kurtardığınız ve beni böyle eğittiğiniz için teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim Tila. Biz eskilerin bildikleri seni oldukça şaşırttı. Biz hala gençliğin ve ben her şeyi bilirim demenin ne olduğunu hatırlıyoruz.
Hayır, her şeyi değil. Bilmekten söz açılmışken bana gökkuşağını kullanmayı da öğretir misiniz lütfen?
Memnuniyetle. Ama sen de bana hava kızağıyla uçmayı öğretirsen tabii.
Tamam, anlaştık o zaman.